Abdullah Habbani 17 Aralık soruşturması kapsamında iş adamı Reza Zarrab'la birlikte rüşvet almaya ve vermeye aracılık etmek ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçundan tutuklanmıştı. Habbani iş yerinde yapılan aramada 1 milyon lira, 800 bin euro, 60 bin dolarla 2 kilo altın ele geçirilmişti. 17 Aralık soruşturması yürüten Cumhuriyet Savcısı Ekrem Aydıner soruşturma ile ilgili olarak takipsizlik kararı vermişti. Bu kararın ardından Halkbank eski Genel Müdürü Süleyman Aslı'nın evindeki ayakkabı kutularıyla Barış Güler'in evindeki kasalarda bulunan milyonlarca lira tutarındaki Türk lirası ve dövizlerin faiziyle iadesine karar verilmişti. Benzer şekilde Habbani'nin iş yerinde ele geçirilen para ve altınların da iadesine karar verildi. Paraların faizinin ise 55 bin lira tuttuğu belirtildi.